Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Tarzan oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Da çıktım.
Aa.
Ya vardım be. bir, beş, on Tarzan. Yerde biri var mı?
Var. Ya dur da.
Tamam.
Çıkmadım daha yukarı.
Bekle bekle.
Bekle bekle. Biz de oynayalım mı?
He, kimler oynuyor?
Efe. Biz oynayabilir miyiz?
Oynuyor.
Gel Yavuz.
En son kim oynadı?
Bir beş on. Ya ben oynamayacağım ya.
Ben de. Tarzan.
Tarzan.
Ben de.
Sıkıldım, ben oynamayacağım.
Ben de oynadım.
Efe ben oynamıyorum, Meryem de.
Ben de oynadım.
Ben sallanacağım.
Abi videoya mı? YouTube'a mı?
Oynayamıyorum ben ya.
Neden oyna?
Yerde biri var.
Yok.
Yağız.
Ne?
Yerdesin lan.
Ya of ya, böyle miydi oyun?
Evet.
Ben hiç oynamadım. Ne? Ebe miyim?
Yerde biri var.
Yok.
Oğlum oraya nasıl geçtin?
Oğlum yere in, inebiliyor.
Abi yerde miydi bu? İnemiyorum lan, ebesin.
Ah.
Allah!
Biri aşağı indi. Kum sesi geldi.
İndim ama sonra yukarı çıktım. Ah, dur, ah, ay, ay. Ama aşağı inince bir şey olmuyor. Aşağı, aşağı, em, yerde biri var mı diyor. O zaman biri yerdeyse o, o ebe oluyor, tamam. Ya salak mısın oğlum? Salak mısın oğlum?
Dur bir şey dedim. Ben yere inebiliyor mu?
İne, inebiliyorum, biz de inebiliyoruz ama ama biz yerdeyken yerde biri var mı dersen biz ebe oluyoruz.
Geçecek geçecek. Önüme.
Şey,
Bak bu sarı parmaklıklarda birisi var.
Merdiven, çıkış merdiveninde biri var Emir. Tamam, ne olacak? Ya
Merdivene gel, merdivene.
merdivene gel.
Neden? Ya orada şey vardı ya.
Ah, ne?
Çık çık çık. Koş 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 koş.
Beni tutamazsın. Yine de. Neden beni tutuyorsun lan?
Anlamadım ben oyunu. Ben de anlamadım ama.
Ananı.
Oğlum bana ne lan?
Ben beni tutuyor.
Çık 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 çık. Bu tarafa. Yanlış yer.
Dümdüz dümdüz git.
Ben oynamıyorum, ben oynamıyorum.
O oynamıyor.
Nereye gidiyor bu ya?
Burada burada.
Yani ben tutamam.
Yanlış anlıyor.
Yanlış.
Önünde tutmadım falan. Anne sen de
Kaç geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor.
Birini yakaladım. Birini yakaladım. Birini yakaladım.
Hadi.
Düşüyor.
<laughs>
Kayma.
Birini yakaladım.
Hem eşek şakası hem de.
Birini yakaladım.
Eee. E.
Bir, beş, on. Yerde biri var. Bir, dokuz, on.
Dur dur.
Öyle bir şey yoktu. Kaymayın sakın.
Hadi yürü.
Buradan kaymayın.
Oradan kayın. <laughs>
Beni boğulayım mı?
Ha tuttum birisi. <laughs>
Bir dakika yukarı çıkmam lazım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.